Ata tohumlarının yeniden yaygınlaştırılması ve gelecek nesillere ulaştırılması için Tarım ve Orman Bakanlığı çalışmalar yürütülürken Adıyaman'ın Samsat İlçe Belediyesi de bölgede artık neredeyse kullanılmayan ata tohumunu yeniden toprakla buluşturdu. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan temin edilen Karakılçık siyah buğdayla yalın kabuksuz arpayı deneme amaçlı ekti. Çiftçilere örnek olması için bu yıl iki yüz dönüme buğday, beş dönüme ise arpa ekildi. Atatürk Barajı sahil kenarına ekilen buğday ve arpa Mezopotamya'nın verimli topraklarıyla yeniden buluştu. Samsat Belediyesi elde edeceği ürünü gelecek yıl çiftçiye tohum olarak dağıtacak.
İşte bugün burada atalarımızın bize öğrettiği gibi ata tohumumuzu Mezopotamya'nın sıfır noktasında, bereketli topraklarda glutensiz ve hastalıksız, ilaçsız tohumun toprakla buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Burada emeği geçen tüm e, kamu kurum kuruluşlara, kişilere ayrıca teşekkür ediyoruz. Samsat Kaymakamlığı bize çok ciddi destekler verdi bu konuda. Ve Samsat çiftçimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Haberi bugün kullanmayacağız ya. Tamam yaz.